Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, uzun bir süredir e, video atmıyorum çünkü sebebini biliyorsunuz. Ee, ülke olarak bayağı bir zor durumlar geçirdik. E, depremler yaşadık. E, depremde e, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. E, biz de elimizden ne geliyorsa yaptık. E, yeri geliyor S T K'larla birlikte kendi S T K'larımızla bölgeye e, yardım gönderdik. Kendi arkadaşlarımızdan gönderdik. Kendimiz gidebiliyorsak gittik. Birçok e, kötü durum yaşadık. E, Allah bir daha inşallah bizi böyle e, şeylerle sınamasın. E, böyle şeyler inşallah bir daha başımıza gelmez. Bununla ilgili önlemleri inşallah alırlar diyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölgede e, bana ulaşanlar oldu. Oraya gittiğimde gördüklerim oldu. Sosyal medyadan gördüklerim oldu. Kuşlar çıktı e, ve kurtulan kuşlarda veya işte kurtulan ailelerin kuşlarında hastalıklar başladı. Neden diyeceksiniz? E, bugünkü konumuz da zaten bununla genelde alakalı. Kış aylarında kuşların korunması, e, yani soğuktan korunması veya kuşunuzu bir yerden bir yere taşınırken, taşırken, bir yere gezmeye giderken, seyahate giderken götürüyorsanız hasta olmasın diye neler yapabilirsiniz? Bir de evinizde eğer bu kuşu besliyorsanız veya işte küçük kardeşlerimiz genelde annelerinin kuşların pislik yapmasından şikayetçi. Yıllardır ben de tabii bununla uğraştım. Bununla ilgili sıkıntıları ortadan kaldırabileceğiniz size çok kolay ve basit bir yöntem sunacağım. Ve deprem bölgesinde çadırda kalıyorsanız, kuşunuz varsa soğuktan hasta olmasın diye neler yapabilirsiniz önlem olarak kafesle ilgili bunu anlatacağım. Kafesi streçlemeyi göstereceğim. Taşımada nasıl taşırsınız? Bugün sizlere bunları anlatacağım arkadaşlar. Çok soru geliyor çünkü bununla ilgili. Veya şöyle bir durum var. Kuşunuz hastadır. E, hasta olmuştur. E, tedavi etmek istiyorsunuz. E, bu süreçte kuş, kuşunuzu sıcak tutmanız gerekir. E, bu durumlarda da arkadaşlar kafesi streçleyip içeriye sıcak su koyarak e, ona küves sistemi yapmış olacaksınız. Küves sistemiyle de kuşunuzu e, hastalıkta, soğuktan korumuş olacaksınız. Arkadaşlar öncelikle e, şöyle kullandığım tülü çıkarıyorum. E, suluğum, suluğumuzu da çıkarıyoruz arkadaşlar. Suluğumuzu koyduğumuz yeri çünkü sonradan açacağız ve kapı yerini açacağız. Şimdi kuşumuz korkmasın diye kuşumuzu da buradan çıkaracağım. Gel Pamuk. Gel oğlum sen de şöyle orada bekle ama kafese girme. Şimdi burada işimiz var.
Şimdi arkadaşlar normal e, ben bu kafeste gösteriyorum. Sizde büyük kafes olabilir, yuvalıklı kafes olabilir, yuvalar olabilir. Mesela yuvada e, yavrulu kuş taşımada bile mesela bu taktiği uygularsanız başarı sağlarsınız. Bunun için bir e, streç alacaksınız. E, ma-, bir tane de bıçak yardımıyla kafesi streçleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı, kaç kat saracağımızı burada göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle streçimizi açalım şöyle. Bu video sayesinde de inşallah e, taşıma esnalarında veya herhangi bir e, hastalık durumunda kuşlarınızı şöyle arkadaşlar tutuyorsunuz. Kafesiniz büyükse bir kişiden de yardım alabilirsiniz. Şu, şu şekilde. Bakın. Suyu çıkarmazsanız suyunuz dökülebilir. Evet, şöyle olduğu yerde de çevirerek bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar üç tur çevirdim. üç tur yeterli. Çok aşırı kalın olmasına da gerek yok. Bıçak yardımıyla şöyle yırttım. Şimdi burada kafesi komple tabanına kadar gördüğünüz gibi kapattım. Bakın üst, üstünü de isterseniz bakın arkadaşlar üstünde komple şöyle bir turda üstüne sarıp üstünde kapatabilirsiniz. Sudan da korumak için şu şekilde. Yalnız eğer e, normal kuşu evde besliyorsanız üstünü kapatmaya gerek yok. Yani sadece yanlardan sararsanız üstünü de şu şekilde kesip bakın ben şimdi e, hasta olmayan bu kuşu normal besliyorum. Taşıma yapmadığım için şu üst kısmını şöyle çatıdan itibaren kesiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde keserek çatı kısmını açıyoruz arkadaşlar. Çünkü buradan e, hava alsın. Diğer türlü e, evde pislik yapıyorsa aynı bu şekilde yapıp üstten yine bir kısmını şu şekilde açarsanız gerçekten faydalı olacaktır. Kuş içeride istediği kadar çırpınsın. Kesinlikle dışarıya herhangi bir e, pislik dökülmeyecektir. Şurada kalan kıvrımları da şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi e, şu şekilde streçledikten sonra burada yapmamız gereken e, birkaç tane daha işlem var. E, streçledikten sonra her yer kapandı. Kuş istediği kadar çırpınır, çırpınsın. Altını da kapalı olduğu sürece buradan e, yemler kesinlikle dökülmeyecek. Şimdi burada yapmanız gereken ikinci bir şey de, şimdi kuş geldi ayağıma. Gel oğlum, gel. Nerede? Yere uçtu. Gel oğlum. Pamuk gel. Gel. Heh.
Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken e, diğer bir şey kapı kısmı. Kapı kısmını da düzgünce buradan kesiyorum. Çünkü kapıdan hem elinizi sokup yem koyabilirsiniz e, veya e, kuşu çıkartıp koymak için e, burayı kullanacaksınız. O yüzden şöyle kapının olduğu kısmı da gördüğünüz gibi arkadaşlar kestim. Evet, bu şekilde kapıyla birlikte durabilir. Ya da veyahut da açarken bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Aynı şekilde zaten streç duruyor. Şimdi suyu koyacağınız kısımda da arkadaşlar aynı şekilde mesela nereye koyacaksınız orayı belirliyorsunuz. O kısmı da ufaktan kesiyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük değil. Sade suluğun şöyle göstereyim. Bakın şöyle geçecek şekilde suluğun. Bakın. Şimdi suluğu da taktım. Hem de dışarıya su sıçramasının da önüne geçmiş oluyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi kapı kısmı bakın açık kaldı. Suluk kısmını kestim ve diğer yerler komple kapalı. Bu şekilde üstünde kapatabilirsiniz ama üstünün bir kısmını açarsanız kuş havasız kalmaz, daha iyi olur. Hatta arkadaşlar bunun üzerine tekrardan tülümüzü koyabiliriz. Şu şekilde tülümüzü tekrardan geçirebiliriz. Yani kesinlikle bir daha burada hem kış aylarında kuşlarınızı korumuş olursunuz, hem de dışarıya kesinlikle pislik, kuşun yem kabukları çıkmamış olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gel bakalım pamuk. Şimdi pamuğumuzu kendi yuvasına tekrar alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal bez veya herhangi bir şeyle örttüğünüz zaman hayvanlar çok rahatsız oluyor. Hasta kuşlar da bunu yapıyorlar. Normal kuşlar da yapıyorlar. Bunu alışkanlık haline getirmeyin arkadaşlar. Kuşların üstü örtüldüğü zaman daha çok strese girerler. Uyku zamanlarında akşamları bile karanlık odada e, karanlık bir yere götürüp orada uyumasını sağlayın. Veya akşamları kendileri e, ışık kapandığı zaman uyurlar. Üstünü örtmek iyi değil arkadaşlar. E, çok tavsiye etmiyorum. Bu şekilde yaparsanız hem gün ışığından faydalanır, korkmaz. E, karanlıkta kaldığı zaman daha çok korkar arkadaşlar. Üstünü örttüğünüz zaman ne olduğunu anlamıyor. Çünkü. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu şekilde eğer deprem bölgesindeyseniz bu şekilde hatta üstünü de kaplayarak komple korumaya alıp sadece kapı kısmını komple boşaltıp üstten de bir kısım boşaltırsanız hava almasını sağlarsınız. Hasta olan kuşlarla da komple e, kafesini kapatıp içine sıcak su şişelerini e, sağa sola kuşa gelmeyecek şekilde koyup içeride küves sistemi yapıp kuşu sıcak tutup e, nem arttırıp kuşun iyileşmesini hızlandırabilirsiniz arkadaşlar.
Muhabbet Kuşları Dünyası'ndan sizler için yine e, bugün çok güzel faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. E, like atarak, e, like atarak emeklerimi e, karşılığını en azından vermiş oluyorsunuz. yüz bin aboneye de az kaldı arkadaşlar. Güzel çekişleri, çekilişlerimiz sizlerle olacak. Takip edip abone olmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun. yüz bin abonede de çekilişlerimi kaçırmayın diyorum. E, şimdilik benden bu kadar. E, tekrardan ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.